başladım. Tamam. Şimdi benim annem için koca çok önemlidir tamam mı? Seçeceğin koca bize şeylerle mesela bir kız yerini bulamıyorsa ölsün gebersin derler tamam mı? Gideceğin yer çok önemli. Benim annem için de para çok önemlidir. Yani bir kocanın parası olsun mesela sana küfür etse itifat gibi gelir. Bir gün oturdu bana böyle yaptı. Ya sen Kızım bak. Esra'nın programına bir çocuk var. <laughs> hem Almanya'dan emeklisi var. Hem Türkiye'den emeklisi var. Anne dedim bu çocuk mu? 50 yaşına aldı. Anne dedim sen bunu kimin için beğendin? Kızım yaşa bakmayacaksın. Kozanın suratına bakmayacaksın kızım. Kozanın suratına at. Cebine bakacaksın ne kadar veriyor sana. <laughs> Öyle evlenirsin. Kiraya çıkarsın. Ev sahibi cadır kapıya vurur. Tik tik tik. Para ver. Ne diyeceksin ona? E, beyefendi ben kiranı ödeyemedim ama kocamı seviyorum. <laughs> Böyle bir şey yok kuzum. Ulan yalan dur yavrum. Tek gerçek paradır kuzum. Bak o koca sana cünde 100 milyon versin. Çufu resul sana itibacı bir <laughs> can. Versun ha çufu resma. Seçi aldım ha. Parasını veriyorsun. Böyle bir şey yok yavrum. Bak. Gidersin. Bak ben gece yatıyorum. Aklıma hep sen <laughs> sen o bekarlığın bana dert oldu. Seni bir yere vereceğim. Gece yatıyorum, çabuk ciri var. Kızımın evine sütü olacak <laughs> Yanına pirinç olacak mı, süt edecek ben bunları düşüne Ben rahat uyum Ali. Ben zaten zor geçiniyorum. Ben sana yardım edeyim mi? Sen ki yere gideceksin, sen bana yardım <laughs> Kızım bak aşk nereyedir biliyor musun? Aşk mezaradır kızım. aşk canlı değil. Aşk yaşamaz. İnsan yaşar yavrum. İnsan neyle yaşar? Yemekle yaşar. Yemek. <laughs> Bugün pilavın yanında fasulye olmadı mı ne oluyor? Yiyemeyiz o zaman. Şuna ciddi. <laughs> pilav yadın mı? Ben yiyemedim. Kalırım. E yoğurt neyle alınacak? Parayla alınacak. Bunların hepsi maddi durum <gülüyor> yavrum. <gülüyor> Adamın içi yerine emeklisi var. Babanın var? Bir çerezi var babanın. Yıllardır babanın çerezini dinliyorum. Para da yok. Ortaya para da yok yavrum. İyi düşün çocuğum. İyi düşün bak Kivantun hep parası var hep tipi var. <laughs> Ama Kıvanç sağa bakmaz. Şimdi eğri eğri doğruya doğru çizu. Sen çok güzel bir şey değil mi? Ona çok yakışıklı zaman Parasına bakacaksın geçiyorsun elbiseye böyle hayvan gibi bakıyorsun. Alamazsın çünkü cebinden para var adası bir kilo domates. Elbise, Elbise alamazsın. Bu da zordur yavrum. Ben çoye bütün erkekler üstüme kirliyim Herkes peşimdeydi. Herkes. Ama babanın bir tipi vardı. O da 5 yıl sürmedi. 5 yıl sonra babanı at çöpe. Ama ne et Aldım bir çere. Çöre de atamazsın. Ettim ondan uç çocuk. Zeytinini sayarak yedi. <laughs> <laughs> Sana hamileyim yavrum. Aldık bir çuda zeytin. <laughs> Aylarca onu yiyeceksin. <laughs> Allah belamı versin. Beş tane yiyordum, beş tane ayırıyordum yani. <laughs> Ama şimdi zeytinleri böyle çikolata gibi atıyorum <laughs> Yavrum para çok önemlidir kızım. Bak öyle uzulursun böyle seviyorum. Aşıkım. Bula yok çocuğum. Bula yalandır yavrum. Her şey paradır kızım. Ne de seni kolay kolay kimse bu seneyle. <laughs> ben seni doğururken aldıran mısın şunu bilmiyorum. <laughs> bu kadar konuşmak olmaz. Benim annem e, hayatım yani okul hayatım boyunca hiç toplantılarıma gelmedi. Hiçbir zaman. Bir kere geldi. O yüzden gelmedi zaten bir daha. İlkokul 5'e gidiyorum. Ben hep çok konuşan bir kızdım. Yani hiçbir zaman sessiz sakin bir kız olmadım ben. Beni fıkratıp... Fıtratım bu. <laughs> fıtratım bu diyormuşum. <laughs> Şimdi annem gelmiş, hoca ona demiş ki Yasemin çok konuşuyor demiş. Yani ne derste susuyor, ne teneffüste susuyor. Ben Yasemin yüzünden ders anlatamıyorum demiş. Annem eve geldi, dertli dertli babama böyle yaptı. İrfan, ben katil olacağım. Bu kızın boğazını keseceğim. Bu eve susmaz, okula susmaz. Sokağa bu neler susacaksın Ben korkuyorum bu ana karnına da konuşuyor. <laughs> ben buna neye yazıyorum ya? Bu kadar. Tabii durduramayacaksınız, ben böyle mal